Ala hortumumuzun sökümüne ok yönlerinin baktığı taraftaki kısımdan başlıyoruz. Buradaki kafadaki dişli parçayı normal bir düz diş olarak yerinden sökebiliyoruz. Bir papağan pense vasıtasıyla bunu yerinden gevşettikten sonra saat yönünün tersine olacak şekilde çevirerek içerisindeki spiral şaftı yataklamasından çıkarabiliyoruz. Ve içerisindeki şaft komple dışarı çıkıyor. İçerisindeki şaftı çıkardıktan sonra ala hortumun diğer tarafındaki parça ise ters dişidir ve bundan dolayı bunu da saat yönünde sökmemiz gerekmekte. Ve böylece ala hortumun içerisindeki sistemi birbirinden ayrıştırmış oluyoruz.